Arkadaşlar, bugün size bir tane veriyoruz. Gerçek ve yürek ısıtan hikayeler anlatılacak. O Kur'an-ı Kerim'i ezberleyen salih bir kız. İnsanların kıyafetlerini dikerek geçiniyordu. Ölümden sonra neden acı çekti? Mezarının durumunu öğrenen herkes şaşkına döndü. Çünkü o çok iyiydi. İnsanlar bu konuda ısrar ettiğinde, anne bu kızla ilgili gerçeği anlattı. Bunu bilen herkes şok oldu. Yani talep bu. Bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü birçok kadın kıyafet dikiyor. Zaman öyle hatalar yapar ki. Bugünün hikayesi çok öğretici ve özellikle bu kadınlar ve erkekler için. Nakış gibi çalışan dikişler. Çünkü bilmeden böyle bir günah işliyorlar. Bundan dolayı ağır bir cezayla karşı karşıya kalabilirler. Aynı şehrin ücra bir bölgesinde Fatıma adında bir kız. Annesiyle birlikte yaşıyordu. Babası ölmüştü. Fatıma'nın annesi Fatıma'ya Kur'an-ı Kerim'i ezberletti. Ve okul eğitimi sağladı. Ve dikiş de öğretildi. Böylece insanların kıyafetlerini veybeye dikerek, hiçbir şey olmasa bile evde yiyip içebilirsiniz. Bu, anne ve kızının günde iki öğün yemek yiyebileceği anlamına geliyor. Fatima çok çalışkan bir kızdı. Onun bazı ilkeleri vardı. Asla geri adım atmadı. Ne zamandır yanında iki kadın oturuyordu. Giysi dikmek için defalarca gizem yapılıyordu. Ama Fatıma onlara açıkça cevap verdi. Onların kıyafetlerini dikemediğini. O kadınlar yine Fatima için dua etmeye başladılar. Bak Fatıma, inkar etme, herkesin elbisesini sen dikiyorsun. Ve bunu çok iyi yapıyorsun. Bizim kıyafetlerimiz de çok pahalı iki kıyafet sattı. Böyle bir düzine vererek kıyafetlerimizi bozmak istemiyoruz. Biliyorsun bütün sokak kadınları senden kıyafet alıyor. Düşük fiyata çok iyi dikiş dikiyorsunuz. Ve kıyafetler giymekte harika görünüyor. Fatima dedi ama bahsettiğiniz tasarım. Bu tür kıyafetler dikilmez. Bu kıyafetlerde dolgun kollar görülecek. Şalvarın tasarımı aynı olacak. Bu, bacakların kaval kemiğinin üzerinde görünmesini sağlayacaktır. Toba toba böyle kıyafetleri nasıl satabilirim? Fatima bunu söylemeyi açıkça reddetti. O kadınlar sana altı yüz dikiş atmak yerine dediler. Bin çift dikecek. El dikişinizi seviyoruz. Çok akıllıca çalışıyorsun. Fatima ayağa kalktı ve hayır dedi. Bay dikmeyeceğim. Daha sonra mutfağına gitti. Fatıma'nın annesi utancından bu iki kadından özür diledi. Ve söylemeye başladım. Kızımın biraz görme yeteneği var. Bu nedenle böyle kıyafetler giymiyor. O iki kadın gittikten sonra Fatıma'nın annesi Fatıma'ya şöyle dedi. Kızım, geçim derdini niye zorluyorsun? Sonuçta neden kıyafet dikmek istemedin? Fatima dört para gelmez dedi. Ama bu kadar müstehcen kıyafetleri kimseye satamaz. Bunu söyleyen Fatıma dupattasını hazırlarken, Abdest almaya gittim. Annesi de sustu. Fatima'yla ne zaman konuşsa. Yani o da benzer cevaplar veriyordu. Kızını o kadar çok seviyordu ki. Annesi insanların evlerinde çalışıyordu. Kızı da bunu yaparken evde çok çalıştı. Fatıma çeyizinin tamamını yaptı. Sonra Fatima'nın annesi iyi bir çocuk gördü. Fatima'yla evlendi. Bu çocuk fakir olmalı. Ama Fatima'ya çok saygı duyardı. Fatima'nın annesi evliliği düzeltirken bunu söyledi. Desteğim yok. Bu nedenle kızım dışında kızımı ve damadımı da evimde tutacağım. Onlar da anlaştılar. Böylece Fatima evlendikten sonra yeniden kendi annesinin evinde yaşamaya başladı. Kocası da o kadar para kazandı. Ancak evde yaşamak hala zordu. Fatima elbise dikmek zorunda kaldı. Zaman böyle geçti. Fatma hamile kaldı. Fatma'nın elbiselerini dikmekte çok zorlanıyorlardı. Bu sırada Fatma'ya bir müjde geldi. Ve koca buradan eve geldi ve bana anlattı. İşten atıldı. Fatima bunu duyunca ağlamaya başladı. Şimdi bana ne olacak? Bu durumda bile kıyafet dikeceğim. Rahatlayamaz mıyım? Gerçi Fatma'nın kocası Fatma'ya çok değer veriyordu. Elbise dikmek için oturduğunda. Yani Fatima'ya çay hazırlayacaktı. Bazen dışarıda yemek pişirir ve çalışırdı. Artık Fatima kocasıyla iş konusunda sık sık tartışıyordu. Kocasına kötü davranıp kötü dil kullanmaya başladı. Kocası yemeğe oturduğunda. Yani bunu önden söylerdi. İşin özüne düşman. O zavallı adam iki tane yer. Ve kalk ve dışarı çık. Her gün iş bulmaya gitmesine rağmen. Ve bu Allah'ın iradesiydi. Demek ki iş alamıyordu. Böylece o gün nihayet geldi. Fatma'nın evinde bir kız doğdu. Fatima'nın kocası ve Fatima'nın annesi bebeği gördüklerine çok sevindiler. Fatma'nın kocası çocuk. Mutlu bir şekilde evden eve tatlı dağıtıyordu. Bu sırada Fatma'nın kocasına bir kız çocuğu müjdesi geldi. Ve Fatma'nın kocasının da çalışmaları başladı. Fatima'nın kocasının iş bulduğu yerde müteahhit çok katıydı. İşçilere kaba davranmak. O sadece çalışmayı seviyordu. İnsanlar baskı altında onun için çalıştı. Ve çoğu zaman işçilere kötü davranıyordu. Bu sırada Fatma'nın evi zorlaşmaya başlamıştı. Kızı biraz büyüdüğünde. Böylece Fatıma yeniden namaza başladı. Kızının masrafları karşılansın diye. Elbise diken kadınlar var mı? Elbiselerinden arta kalan beş. O kadınlar bunu ona verirdi. Aynı kumaşla kızının küçük elbiselerini dikerdi. Ve o da aynı şekilde giyerdi. Çünkü Fatima'nın kocası o kadar kazanmıyordu. Daha fazla harcayabileceği şey. Selefi koca elektrik faturalarını ve ev anlaşmasını karşılayabilir. Sonra bir gün Tanrı'nın işi şöyle oldu. Bu insanların evinde deprem olduğunu. Fatima'nın ayağı bir anda merdivenlerden kaydı.
Ve ilk merdivenden düşmek son merdivene geldi. Kafasından o kadar çok kan aktı ki. Fatima'nın annesi ağlamaya başladı. Bütün mahalle evinde toplandı. Fatima'nın kocasına hemen haber verildi. Cuma günüydü. Ve Fatima'nın kocası bugün işteydi. Bu ekstra para alacak. Kızıma oyuncak alacağım. O gün orada başka işçi çalışmıyordu. Fatima'nın kocası, karısından böyle bir haber alınca, o kadar çabuk, körü körüne kilitleri kilitledi. Ve eve koştum. Anahtarı cebine koydu. Ve hızla eve doktora geldi. Fatıma yolda öldü. Fatıma'nın kocası, Fatıma'ya ait birçok şeyi kaçırıyordu. O kadar çok ağlıyordu ki. Fatıma'nın annesi de hüngür hüngür ağlıyordu. Fatima'nın kocası daha da ağlıyordu. Masum küçük kızının akıbeti ne olacak? Anne nasıl oynayacak? Artık çok gençti. O anne sütü içerdi. Bütün bunları düşününce daha da yüksek sesle ağlamaya başladı. Herkes Fatıma'nın ani ölümüne üzülmeye başladı. Kim biliyordu? Genç bir kız, gençliğinde sessizce gider. Herkes Fatima'nın iyiliği hakkında şarkı söylerdi. Herkes biliyordu. Herkese karşı ne kadar nazik ve şefkatliydi. Herkes hayrandı. Fatima'nın annesi ve kocası zor durumdaydı. Her ikisi de üzüntüyle karşılandı. Sonra cenaze vakti yaklaştı. Ve Fatıma'nın cenazesi kalktı. Fatıma yakındaki mezarlığa götürülüp defnedildi. Onu gömerken kocası mezarın içine düştü. Ve aynı anda o anahtarlar cebinden çıkıp mezarın içine düştü. İşten geldiği yer kilitli. Kocasının eve döndüğünden haberi yoktu. Akşam herkes evine gitti. Herkes gittikten sonra ev tamamen terk edilmişti. Fatima'nın dikiş makinesi ön tarafa yerleştirildi. Annesinin defalarca ağladığını görünce. Çünkü önce dul kalmasına üzüldü. Ve şimdi kız gitti ve küçük torununa yalnız kalmanın acısı tekrar tekrar eziyet ediyordu. Fatıma'nın kocası, Fatıma'nın annesine ve kucağına baktı. Kızı da oturuyordu. Ama bir annenin ilan edilmesi gerekiyordu. Annesinin kolu olarak ortaya çıkan kız. O kadar aniden gitti ki. Fatima'nın annesi buna inanamadı. Fatima'nın annesinin söylediği buydu. Kızım az önce kıyafet dikiyordu. Bütün bunlara ne oldu? Annesi buna hiç inanamadı. Kızının artık bu dünyadan gittiğini. Fatima'nın küçük kızı da ağlıyordu. Ve Fatima'nın kocası istemedi. Önümüzdeki iki üç gün içinde kulağına gitmesi gerektiğini. Kızına iyi bakmak istiyordu. Ve karısının acısı çok üzücüydü.
Bu yüzden sahibine söylemek istedi. Önümüzdeki üç gün işe gelmeyeceğimi. Fatima'nın kocası cebine dokunur dokunmaz. Yani cebinde anahtar yoktu. Anahtarların nereye gittiğini merak etti. Çok düşündükten sonra bile aklına geldi. Anahtarları cebinde sakladı. Fatıma'nın annesi de damadının endişeli yüzünü görüyordu. Furkan dedi ki, ne oldu oğlum? Sonra Furkan kayınvalidesine anlattı. Anne, cebimde bir anahtar vardı. Nereye düştüğünü bilmiyorum. Camiye mi düştü yoksa mezarlığa mı düştü bilmiyorum. Bu sırada Furkan'ın aklına şu şey geldi. İşte o zaman mezarın içine indi. O zaman anahtarlar mezara düşmezdi. Bu düşünce gelir gelmez çok endişelendi. Çünkü o müteahhit çok zehirli bir adamdı. Furkan'dan ayrılmak istemedi. Küçük bir anahtar kaybettim. Hayatını almak zorunda kaldı. Çünkü o bir insandan çok işiyle ilgileniyordu. Müteahhit aradığında Furkan bunları düşünüyordu. Ve sabahleyin hizmetçileri işe koymamızı söyledi. O halde anahtarları bana şimdi ve aynı gecede ver. Böylece sabah erkenden diğer işçiler üzerinde çalışabileyim. Bu kadar duyduktan sonra Furkan'ın boğazı kurudu. Anahtarların bir yerlerde kaybolduğunu bile söyleyemedi. Az önce anahtarları sana yakında teslim edeceğimi söyledi. Anahtarları bir gecede bulması gerekiyordu. Çok düşündükten sonra mezarlığa döndü. Saat gecenin on ikisiydi. Ve Fatıma'nın kızı hala büyükannesiyle uyuyordu. Fatıma'nın kocası gece saat on ikide mezarlığa doğru yürümeye başladı. Kalbi panikledi. Çok endişeliydi ve aynı zamanda korkuyordu. Daha önce hiç böyle bir gecede mezarlığa gelmemişti. Olay, mezarlık köyünden biraz uzakta oldu. Hiç anlamadı. Ne yapması gerekiyordu ama o da mecburdu. Onlar değerli anahtarlardı. Dikkatsizliğini kaybetmişti. Ve o anahtarları bul. Gece saat on ikide mezarlığa ulaştı. dört yüz bir, tuhaf bir ölüm korkusuydu. Fatıma'nın eşi Furkan'ın yüreği yanmaya başladı. Akşam eşini mezara gömdü. Ona yaklaştı. Sonra ayaklarıyla kazmaya başladı. Amacı anahtarlarını almaktı. Sadece küçük bir kısmını kazdı. Böylece Gorkin oraya ulaştı. Ve öfkeyle ne yapıyorsun dedi. Sen kefen hırsızı mısın Fatıma'nın kocası? Dehşete düşmüş meşale yüzüne dayadı. Böylece Goharkan şunu söylemeye başladı. Suriye'de karısı ölen sen değilsin. Fatima'nın kocası tedirgin bir şekilde konuşmaya başladı. Evet, akşam karımı buraya gömmeye geldim. Ama karımı gömerken cebimden değerli anahtarlar mezara düştü. Ve bu anahtarlar benim için çok önemli, lütfen bana yardım edin. Gorgon olan adamın bunu duymaktı. Fatima'nın kocası yardım etmeye başladı. İkisi birlikte çok hızlı bir şekilde çok güzel bir mezar açtılar. Fatima'nın kocasının Gorgon'la tanışma korkusu sona erdi. Ve anahtarı alma umudu da uyandı. Bir süre sonra mezar tamamen dağıldı.
Fatıma'nın kocası mezarın içindeki manzarayı görünce, yani Fatima'nın kocası bilincini kaybetti. Ve Gürkin hızla mezara yeniden toprak dökmeye başladı. Terliyordu. Karın nasıl bir kadındı dedi. Kim mezarında böyle azap çeker? Fatima'nın kocası buna kendisi de inanamadı. Gördüğünü gerçekten yaptı. Eşiyle olay yaşandı. Fatıma çok iyi ve erdemliydi. Herkes onun iyiliğini kabul etti. Hiç böyle bir günah işlememişti. Bu yüzden oldu. Kaygı yaşamaya başladı. Eşim ne günah işledi? O kadar büyük bir ceza var ki. Gorgon, anahtarları başka bir şekilde düzenleyeceğini söyledi. Mezarda anahtarları bulmak çok zordur. Ve bu cezanın bitmediğini kendiniz gördünüz. Ve o haldeyken ondan tövbe dileyin. Ve eğer böyle bir günah varsa, bunu hayatında işlemiş demektir. Öyleyse affedilebilmesi için bunu öğrenin. Furkan ağlayarak eve döndü. Fatıma'nın annesi onu gördü ve dedi ki, bu kadar zamandır neredeydin? Ne zamandan beri senin için endişeleniyorum. Furkan, Fatıma'nın annesinin ayaklarının dibine oturdu ve dedi ki, anne, Çin barışım tamamen asılı. Ve hala fena halde titriyordu. Fatima'nın annesi sormaya başladı. Oğlum, söyle bana neler oluyor? Geceye kadar neredeydin? Furkan, anahtar aramak için mezarlığa gittiğini söyledi. Ama oraya gittiğimde gördüğüm manzara. Bundan sonra hayatımın geri kalanında rahat bir nefes alamayabilirim. Fatima'nın annesi de korkmuştu. Ve dediler ki, bulmacaları çözmeyin. Furkan bana ne olduğunu anlat. Sonra Furkan ağlayarak anlattı. Fatima'nın mezarı kazıldığında. Çünkü anahtarların bulunması gerekiyor. Mezarın sahnesini görünce şaşkına döndüm. Ama Fatima gibi erdemli bir kadın öyle ağır cezalandırılıyordu ki. Sana söyleyemem. Fatima'nın dudakları yanıyordu. Ve o kadar kötü çığlık atıyordu ki. Yangını söndürmeye çalıştığımda siyah dudaklarını gördüm. Kim asılacak kadar büyümüştü. Vücudun geri kalanı güvendeyken. Yangın bir süreliğine söndü, sonra yeniden alevlendi. İlk başta anlamadım. Bu Tanrı'nın bir cezası ama Gorkin bana söyledi. Bu cezanın ilahi olduğunu. Furkan ağlamaya başladı ve sadece dudaklarının birbirine değdiğini söyledi. Ama dudaklarının neden alev aldığını anlamıyor. O dudaklarla sürekli Allah'ı anıyordu. O dudaklarıyla hiç kimseye zarar vermemişti. O iyi bir kadındı. Herkes Fatıma'nın ani ölümüne üzülmeye başladı. Kim biliyordu? Genç bir kız, gençliğinde sessizce gider. Herkes Fatima'nın iyiliği hakkında şarkı söylerdi. Herkes biliyordu. Herkese karşı ne kadar nazik ve şefkatliydi. Herkes hayrandı. Fatima'nın annesi ve kocası zor durumdaydı. Her ikisi de üzüntüyle karşılandı. Sonra cenaze vakti yaklaştı. Ve Fatıma'nın cenazesi kalktı. Fatıma yakındaki mezarlığa götürülüp defnedildi. Onu gömerken kocası mezarın içine düştü.
Ve aynı anda o anahtarlar cebinden çıkıp mezarın içine düştü. İşten geldiği yer kilitli. Kocasının eve döndüğünden haberi yoktu. Akşam herkes evine gitti. Herkes gittikten sonra ev tamamen terk edilmişti. Fatima'nın dikiş makinesi ön tarafa yerleştirildi. Annesinin defalarca ağladığını görünce. Çünkü önce dul kalmasına üzüldü. Ve şimdi kız gitti ve küçük torununa yalnız kalmanın acısı tekrar tekrar eziyet ediyordu. Fatıma'nın kocası, Fatıma'nın annesine ve kucağına baktı. Kızı da oturuyordu. Ama bir annenin ilan edilmesi gerekiyordu. Annesinin kolu olarak ortaya çıkan kız. O kadar aniden gitti ki. Fatima'nın annesi buna inanamadı. Fatima'nın annesinin söylediği buydu. Kızım az önce kıyafet dikiyordu. Bütün bunlara ne oldu? Annesi buna hiç inanamadı. Kızının artık bu dünyadan gittiğini. Fatima'nın küçük kızı da ağlıyordu. Ve Fatima'nın kocası istemedi. Önümüzdeki iki üç gün içinde kulağına gitmesi gerektiğini. Kızına iyi bakmak istiyordu. Ve karısının acısı çok üzücüydü. Bu yüzden sahibine söylemek istedi. Önümüzdeki üç gün işe gelmeyeceğimi. Fatima'nın kocası cebine dokunur dokunmaz. Yani cebinde anahtar yoktu. Anahtarların nereye gittiğini merak etti. Çok düşündükten sonra bile aklına geldi. Anahtarları cebinde sakladı. Fatıma'nın annesi de damadının endişeli yüzünü görüyordu. Furkan dedi ki, ne oldu oğlum? Sonra Furkan kayınvalidesine anlattı. Anne, cebimde bir anahtar vardı. Nereye düştüğünü bilmiyorum. Camiye mi düştü yoksa mezarlığa mı düştü bilmiyorum. Bu sırada Furkan'ın aklına şu şey geldi. İşte o zaman mezarın içine indi. O zaman anahtarlar mezara düşmezdi. Bu düşünce gelir gelmez çok endişelendi. Çünkü o müteahhit çok zehirli bir adamdı. Furkan'dan ayrılmak istemedi. Küçük bir anahtar kaybettim. Hayatını almak zorunda kaldı. Çünkü o bir insandan çok işiyle ilgileniyordu. Müteahhit aradığında Furkan bunları düşünüyordu. Ve sabahleyin hizmetçileri işe koymamızı söyledi. O halde anahtarları bana şimdi ve aynı gecede ver. Böylece sabah erkenden diğer işçiler üzerinde çalışabileyim. Bu kadar duyduktan sonra Furkan'ın boğazı kurudu. Anahtarların bir yerlerde kaybolduğunu bile söyleyemedi. Az önce anahtarları sana yakında teslim edeceğimi söyledi. Anahtarları bir gecede bulması gerekiyordu. Çok düşündükten sonra mezarlığa döndü. Saat gecenin on ikisiydi. Ve Fatıma'nın kızı hala büyükannesiyle uyuyordu. Fatıma'nın kocası gece saat on ikide mezarlığa doğru yürümeye başladı. Kalbi panikledi. Çok endişeliydi ve aynı zamanda korkuyordu. Daha önce hiç böyle bir gecede mezarlığa gelmemişti. Olay, mezarlık köyünden biraz uzakta oldu. Hiç anlamadı. Ne yapması gerekiyordu ama o da mecburdu. Onlar değerli anahtarlardı. Dikkatsizliğini kaybetmişti. Ve o anahtarları bul.
Gece saat on ikide mezarlığa ulaştı. dört yüz bir, tuhaf bir ölüm korkusuydu. Fatıma'nın eşi Furkan'ın yüreği yanmaya başladı. Akşam eşini mezara gömdü. Ona yaklaştı. Sonra ayaklarıyla kazmaya başladı. Amacı anahtarlarını almaktı. Sadece küçük bir kısmını kazdı. Böylece Gorkin oraya ulaştı. Ve öfkeyle ne yapıyorsun dedi. Sen kefen hırsızı mısın Fatıma'nın kocası? Dehşete düşmüş meşale yüzüne dayadı. Böylece Goharkan şunu söylemeye başladı. Suriye'de karısı ölen sen değilsin. Fatima'nın kocası tedirgin bir şekilde konuşmaya başladı. Evet, akşam karımı buraya gömmeye geldim. Ama karımı gömerken cebimden değerli anahtarlar mezara düştü. Ve bu anahtarlar benim için çok önemli, lütfen bana yardım edin. Gorgon olan adamın bunu duymaktı. Fatima'nın kocası yardım etmeye başladı. İkisi birlikte çok hızlı bir şekilde çok güzel bir mezar açtılar. Fatima'nın kocasının Gorgon'la tanışma korkusu sona erdi. Ve anahtarı alma umudu da uyandı. Bir süre sonra mezar tamamen dağıldı. Fatima'nın kocası mezarın içindeki manzarayı görünce, yani Fatima'nın kocası bilincini kaybetti. Ve Gürkin hızla mezara yeniden toprak dökmeye başladı. Terliyordu. Karın nasıl bir kadındı dedi. Kim mezarında böyle azap çeker? Fatima'nın kocası buna kendisi de inanamadı. Gördüğünü gerçekten yaptı. Eşiyle olay yaşandı. Fatıma çok iyi ve erdemliydi. Herkes onun iyiliğini kabul etti. Hiç böyle bir günah işlememişti. Bu yüzden oldu. Kaygı yaşamaya başladı. Eşim ne günah işledi? O kadar büyük bir ceza var ki. Gorgon, anahtarları başka bir şekilde düzenleyeceğini söyledi. Mezarda anahtarları bulmak çok zordur. Ve bu cezanın bitmediğini kendiniz gördünüz. Ve o haldeyken ondan tövbe dileyin. Ve eğer böyle bir günah varsa, bunu hayatında işlemiş demektir. Öyleyse affedilebilmesi için bunu öğrenin. Furkan ağlayarak eve döndü. Fatıma'nın annesi onu gördü ve dedi ki, bu kadar zamandır neredeydin? Ne zamandan beri senin için endişeleniyorum. Furkan, Fatıma'nın annesinin ayaklarının dibine oturdu ve dedi ki, anne, Çin barışım tamamen asılı. Ve hala fena halde titriyordu. Fatima'nın annesi sormaya başladı. Oğlum, söyle bana neler oluyor? Geceye kadar neredeydin? Furkan, anahtar aramak için mezarlığa gittiğini söyledi. Ama oraya gittiğimde gördüğüm manzara. Bundan sonra hayatımın geri kalanında rahat bir nefes alamayabilirim. Fatima'nın annesi de korkmuştu.
Ve dediler ki, bulmacaları çözmeyin. Furkan bana ne olduğunu anlat. Sonra Furkan ağlayarak anlattı. Fatima'nın mezarı kazıldığında. Çünkü anahtarların bulunması gerekiyor. Mezarın sahnesini görünce şaşkına döndüm. Ama Fatima gibi erdemli bir kadın öyle ağır cezalandırılıyordu ki. Sana söyleyemem. Fatima'nın dudakları yanıyordu. Ve o kadar kötü çığlık atıyordu ki. Yangını söndürmeye çalıştığımda siyah dudaklarını gördüm. Kim asılacak kadar büyümüştü. Vücudun geri kalanı güvendeyken. Yangın bir süreliğine söndü, sonra yeniden alevlendi. İlk başta anlamadım. Bu Tanrı'nın bir cezası ama Gorkin bana söyledi. Bu cezanın ilahi olduğunu. Furkan ağlamaya başladı ve sadece dudaklarının birbirine değdiğini söyledi. Ama dudaklarının neden alev aldığını anlamıyor. O dudaklarla sürekli Allah'ı anıyordu. O dudaklarıyla hiç kimseye zarar vermemişti. O iyi bir kadındı.